Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün ne yapıyoruz Roza?
Arkadaşlar ben düşündüm, taşındım. Saçımı değiştirmeye karar verdim.
Ama ya ben bu saçla seni sevdim.
Arkadaşlar bu saçlarımızla güzel günler geçti, kötü günlerimiz geçti. Ben saçımı dedim böyle toplayayım. Bütün böyle yerler, şeyler güzel olsun. Onlar size sürpriz yapacağım. Arkadaşlar bir gün kuaföre gideceğiz. Saçımı değiştir.
Ben senin saçını değiştirmeyi istemiyorum.
Ama ben saçlarımdan bıktım daha. Bu saç modeli yaptığımda ilk önce çok sevinmiştim ama şu an pişmanım.
Tamam. Hadi arkadaşlar gidelim kuaföre ve saçını yapalım.
Evet, orada görüşürüz.
Ay çok heyecanlıyım, acaba hangisini yapacaksın?
Ben karar vereceğim ona.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Arkadaşlar şuradan buradan yapıyoruz. Girelim.
Arkadaşlar böyle saç çeşitleri var.
Evet.
Hangisi seçeceksin?
Arkadaşlar benim hoşuma bu gitti.
Ay bu mu?
Evet.
Benim hoşuma da bu gitti. Bu ikisinin arasında kaldık. Arkadaşlar yorumlara yazar bilir misiniz? Hangisi seçti?
Evet arkadaşlar bir saniye. Şu mu?
Ya da şu mu?
Ay ben de şunu karar verdim.
Tamam sen bir tane taş taksana.
Evet.
Nasıl olacak diye.
Benim kaşım çok kalın.
Değiştireceğiz. Yani şey yapacağız, incelteceğiz de. Bu böyle olur mu ya?
Olur ya, olur olur.
Hangisi takalım?
Arkadaşlar Jin'in tepkisini çok merak ediyorum ben.
Hangisi takalım?
Bence sarıyı takalım ya.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar kaşlarımı birazcık inciteyim. Kaş takmasam nasıl duruyorum? Takamıyor mu?
Hayır. Takma.
Aa buna bak.
Çok ince o.
Sen hangisini takmışsın? Bunu mu taktın sen?
Ben buyum. Saç rengi çok koyu.
Tamam.
Ya da saç rengini değiştirelim.
Ben böyle renk seviyorum arkadaşlar.
Ama birazcık şey yapalım. Çok koyu.
Senin renginden alacağım. Hayır ya, siyah olsun.
Break tamam böyle.
Ama ben böyle seviyorum. Ben bu renk olsun. Tamam tamam.
Oha ama benim yanımda çok koyu görüyorsun.
Ama ben böyle sevmiyorum.
Böyle kalsın tamam.
Tamam.
Arkadaşlar hazırız. Bakar mısınız bu üçlüye?
Arkadaşlar Jenny nasıl almışım?
Abla bu ne?
Niye çok kötü mü? Hadi ya.
İyice ay çok tatlı olmuşsunuz.
Teşekkürler.
Hadi arkadaşlar eve gidelim bakalım nasıl olmuş.
Evet. Arkadaşlar saçımı çok merak ettim. Orada ayna yoktu, bakamadım.
Gel.
Hadi gel. Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Gözünü kapat. Gözünü kapat.
Meraktan oldum. Gözümü kapat.
Ben niye kapatıyorum oğlum? Gel. 1 2 Ve 3.
Aa, çok güzel olmuş. Tam düşündüğüm gibi arkadaşlar, size demiştim böyle bağlayacak bir şey bulayım. Arkadaşlar parfüm sıkayım.
Bu bağlı örük ama.
Evet.
Örük bu.
Arkadaşlar sizin tepkilerinizi yoruma bekliyorum. 92 almışız. Teşekkürler.
Teşekkürler arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar kısaydı çünkü kuaföre gittik.
Evet.
Saçımızı değiştirdik böyle.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı, dinle arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, yani
Sizleri çok seviyoruz.
sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz bir de.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.